Sir, raise your right hand. Do you solemnly swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God?
Yes, I do.
Bu görüntüleri Amerikan CNN televizyonu 24 Temmuz'da yayınladı. Jeffrey Epstein meğer Donald Trump'ın düğün törenine davet ettikleri arasındaymış. Yıllar sonra birlikte bir Victoria's Secret defilesi de izlemişler. Bunlar ikilinin arasındaki yakın ilişkiye dair yeni kanıtlar. Acaba kız çocuklarının da içinde olduğu bir fuhuş ağı kuran Epstein'in yazılı bir müşteri listesi var mıydı? O listede Amerikan Başkanı Donald Trump var mıydı? Mezardaki Epstein eski dostu Donald Trump'ın biletini kesebilir mi?
Convicted sex offender Jeffrey Epstein died by suicide overnight in a Manhattan jail cell.
Jeffrey Epstein'in cezaevindeki şüpheli ölümünün üzerinden 6 yıl geçti. Fakat hala ne olup bittiğine ilişkin yanıt bekleyen sorular var. Ve o sorulardan bazılarının muhatapları da kravatlı, güçlü, paralı erkekler. Başkan Trump gibi. Adalet Bakanlığı kısa süre önce 7 Temmuz'da bir açıklama yaptı. Açıklamaya göre Epstein'in intihar ettiği kesindi, bir müşteri listesi yoktu ve şu anda soruşturulabilecek yeni bir isim bulunmuyordu. Bu Epstein dosyasına dair büyük sorulara verilen bir yanıt da aynı zamanda. Ama yanıtlar ikna edici olmadı ve ikna olmayanların haklı gerekçeleri var. Mesela müşteri listesi yok açıklamasından 5 ay önce Şubat ayında Adalet Bakanı Pam Bondi'nin müşteri listesinin masasında olduğunu söylemesi gibi. Mesela Epstein dosyasındaki bütün belgelerin açıklanmaması gibi. Adalet Bakanlığı Epstein belgelerini Şubat 2025'te açıklamıştı. Tamamını değil, bir kısmını. Trump'ı destekleyenlerden bile gerçekleri saklıyorsunuz itirazları geldi. Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi üyesi Anna Luna bize istediğimiz bilgileri verin diye tweet attı.